Sevgili gençler, herkese merhabalar. Kaldığımız yerden konumuza devam ediyoruz. Asit ve baz tepkimelerini önceki dersimizde gördük. İlgili sorular çözüyorduk ve kalan sorularımızı bu dersimizde çözmeye devam edeceğiz. O halde arkadaşlar yirmi ikinci sorumuza hemen bir göz atalım. Oda koşullarında gerçekleşen X, Y ve Z şeklinde isimlendirilen tepkimelerle ilgili hangileri doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar X tepkimesine bakalım. Alüminyum. Alüminyum nedir? Elbette bir amfoter metaldir. Amfoter metaller hem asitte hem bazda tepkime verirler ve arkadaşlar açığa ne çıkarırlar? Açığa hidrojen gazı çıkarırlar. Bunları çok iyi bileceğiz. O halde arkadaşlar birinci öncülde demiş ki X'te hidrojen gazı oluşur. Doğru. Y'de N O iki gazı oluşabilir. Bakalım arkadaşlar Y'de bakır. Bakır nedir? Bakır yarı soy metaldir. Bakın şuraya yazıyorum. Alüminyum neymiş? Amfoter metalmiş. Bunları çok iyi bileceğiz. Peki bakır ne? Bakır yarı soy metal. Yarı soy metaller ancak oksijenli asitle tepkime verebilirlerdi. Ve arkadaşlar eğer derişikse o zaman ortadaki elementin oksiti azot dioksit gazı veriyor ve sonrasında su açığa çıkıyor. O halde arkadaşlar Y'de N O iki gazı oluşabilir ifadesi nedir? Doğrudur. Z'de hidrojen gazı oluşur demiş. Bakalım. Arkadaşlar Z'de ne var? Sodyum var. Sodyum ne? Sodyum aktif bir metal. Doğru mu? Evet. Aktif metaller asitlerle tepkime verirler ve açığa ne çıkarırlar arkadaşlar? Hidrojen gazı çıkarırlar. O halde her üç önceliğinde doğru olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, hemen yirmi üçüncü sorumuza geçelim. Sülfürik asit sulu çözeltisine sülfürik asit adı üzerinde arkadaşlar ne? Asit. Yukarıdaki maddelerden hangileri eklendiğinde tepkime gerçekleşir? bir. Sodyum hidroksit katısı. Nedir sodyum hidroksit katısı? Bir bazdır. Asitler ve bazların tepkime verdiğini ve genellikle nötrleşme tepkimesi verdiklerini zaten ilköğretim fen ve teknoloji derslerinden beri biliyoruz arkadaşlar. Asitlerle bazlar tepkime verir. Başka magnezyum metali. Magnezyum metali nedir? iki A grubunda bulunan çok aktif bir metaldir. Aktif metaller asitlerle ne yaparlar? Tepkime verirler. Açığa ne çıkarırlar? Hidrojen gazı çıkarırlar. Üçüncüsü bakır metali. Bakır metali ne? Bakır metali yarı soy bir metal. Yarı soy metaller ancak oksijenli asitle tepkime verirler. Peki sizin asitinizde oksijen var mı? Evet var. Bakın H iki S O dört bol bol oksijen var. O halde tepkime verebilir mi? Verebilir. Peki altın metali. Altın metali ne? Soy metal. Soy metaller ne asitle ne de bazla tepkime vermezler. O halde doğru cevabım ne? bir, iki ve üç arkadaşlar. Evet.
Gelelim yirmi dördüncü sorumuza. <clears throat> X metali arkadaşlar bazla tepkime vermiş ve açığa hidrojen gazı çıkarmış. Bazla tepkime verebilen bir metalse ve açığa da hidrojen gazı çıkarabiliyorsa arkadaşlar bu X metaliniz olsa olsa ne olur? Elbette bir amfoter metal olur. Doğru mu? Evet, doğru. Arkadaşlar o halde hemen öncüllere bakalım. Hangileri doğrudur diye sormuş. Nötralleşme tepkimesidir. Arkadaşlar nötralleşme tepkimesi olması için asit baz tepkimesi olması gerekir. Burada asit baz tepkimesi söz konusu değil. Çünkü açığa bir kere su çıkmamış. O halde arkadaşlar birincisi yanlış. X amfoter metaldir. Doğru. X yarı soy metaldir. Arkadaşlar yarı soy metaller ancak oksijenli asitle tepkime verirler. Bazla tepkime vermezler. O halde arkadaşlar doğru cevabımız ne? Doğru cevabımız B şıkkı. Bu arada arkadaşlar <clears throat> ben tepkimelerde şunu yazdım. Diyelim ki alüminyum artı sodyum hidroksitle tepkime verdi. Dedim ki arkadaşlar açığa hidrojen gazı çıktı. Geriye kalanla da metaliniz tuz oluşturdu ve şöyle yazdım. Alüminyum N O üç yazdım. Arkadaşlar bu parantez altındaki üçü dağıtsak, şöyle yazsak yanlış olur mu? Hayır. Bu şekilde de karşınıza çıkabilir. Bakın sodyumdan kaç tane var? Demek ki üç tane var. Ortaya alüminyum alabilirsiniz. Oksijenden de üç tane var. Bu şekilde de arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Fark eden bir şey yok. Hemen geçelim yirmi beşinci sorumuza. yirmi beş derecede hazırlanan sulu çözelti ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Evet. yirmi beş derecede hazırlanan bir sulu çözelti ile ilgili. Yani bu sulu çözelti asit çözeltisi olabilir, baz çözeltisi olabilir. Demek ki öncüllere göre değerlendireceğiz ve neye bakacağız arkadaşlar? Kesinliğe bakacağız. bir. Çinko metali ile tepkime veriyorsa baz çözeltisidir. Arkadaşlar bir kere çinko metali nedir? Çinko metali bir amfoter metaldir. Amfoter metallerle hem asit tepkime verir hem de baz çözeltisi tepkime verir. O halde kesin baz çözeltisidir diyemeyiz. Asit çözeltisi de olabilir. Elektrik akımını iletiyorsa asit çözeltisidir. Oysa arkadaşlar biz biliyoruz ki asitlerin, bazların ve tuzların sulu çözeltisi ne yapar? Elektrik akımını iletir. O zaman bunda da bir kesinlik yok. Magnezyum metali ile tepkime veriyorsa asit çözeltisidir. Evet, magnezyum nedir? Magnezyum aktif bir metaldir. Arkadaşlar aktif metaller ancak asitlerle tepkime verirler ve açığa ne çıkarırlar? Hidrojen gazı çıkarırlar. Bu ifade kesindir arkadaşlar. Evet, bu nedenle doğru cevabımız ne? Yalnız üç. Evet. Arkadaşlar şimdi gelelim ikinci tepkime türümüze. Nötrleşme tepkimesi.
Asitlerle bazların sulu çözeltilerinin tepkimeye girerek tuz ve su oluşturduğu tepkimelere arkadaşlar biz ne diyoruz? Nötrleşme tepkimesi diyoruz. Asitle baz tepkimeye girecek, tuzu oluştururken aynı zamanda açığa suyu da çıkarıyorsa biz arkadaşlar rahatlıkla bu tepkime için hem asit baz tepkimesi hem de nötrleşme tepkimesi diyebiliriz. Her asit baz tepkimesi nötralleşme tepkimesi değildir arkadaşlar. Asit baz tepkimesinin nötrleşme tepkimesi olması için mutlaka açığa ne çıkacakmış? Su çıkacakmış arkadaşlar. Evet. Şimdi örneklerimizi inceleyelim birlikte. Sodyum hidroksit ve hidroklorik asit arkadaşlar ne yapacak? Asit baz tepkimesi tabii ki nötrleşme tepkimesi verecek. Hidroklorik asit asit. Evet. Asit. Sodyum hidroksit ise baz. Arkadaşlar tepkime şöyle gerçekleşir. Buraya dikkat edelim lütfen. Bakın bazda sodyum yani bazın katyonu. Bazın katyonu ile asitin anyonu tuzu oluşturur arkadaşlar. Bakın sodyum klorür artı. Geriye kalan ise suyu oluşturur. Bakın O H ve H kaldı. Bu da arkadaşlar neyi oluşturacak? Suyu oluşturacak. Evet. Daha sonra tepkime denkleştirmesini göreceğimiz için ben şimdilik sadece arkadaşlar oluşan ürünleri yazıyorum. Yine bakın bir asit baz tepkimesi var. Asit ve baz. Hidro, hidrojen bromür bir asit ve potasyum hidroksit de bir baz arkadaşlar. Aynı zamanda açığa su çıktığı için bu nasıl bir tepkime? Bu aynı zamanda bir arkadaşlar nötrleşme tepkimesi. Doğru mu? Evet. Şimdi bazın nesi? Katyonu yani metal. Metal katyonu. Asitin nesi? Anyonu. Hidrojen artı, brom eksi. Katyonla anyon ne yapacak? Bir araya gelecek ve tuzu oluşturacak. Artı. Peki geriye kalan ne yapacak? Geriye kalan da arkadaşlar suyu oluşturacak. H iki O. Bu kadar. Açığa H iki O çıktığı için ne tepkimesi arkadaşlar? Nötrleşme tepkimesi. Sodyum hidroksit nedir? Bir bazdır. Sülfürik asit adı üzerinde asittir. Arkadaşlar bazın katyonu yani metal katyonu sodyum. Asitin anyonu, buradaki anyon ne arkadaşlar? Sülfat. Evet, dokuzuncu sınıfta öğrendiniz. S O dört eksi iki. Çaprazlamayı düşünürseniz arkadaşlar buradaki iki neyin altına gelecek? Sodyumun altına gelecek. Yani Na iki S O dört tuzunu oluşturdu. Artı geriye kalan neyi oluşturacak? Geriye kalan da arkadaşlar suyu oluşturacak. Açığa su çıktığı için yine elimde ne var? Bir nötrleşme tepkimesi var arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Amonyak neydi? Zayıf bir bazdı. Değil mi? Zayıf bir baz. Hidroklorik asit ne? Asit. Oluşan arkadaşlar tuz N H dört C L. Oluşan tuz arkadaşlar. Piyasa adı da nişadır.
Evet, nişasta değil, nişadır. İkide bir karıştırılıyor. Peki arkadaşlar açığa su çıktı mı? Hayır, çıkmadı. Evet, bu da bir asit baz tepkimesi. Ama arkadaşlar nötrleşme tepkimesi değil. Önemli. Hemen notumu alıyorum. Nötrleşme değil. Evet. Devam edelim. Arkadaşlar asitten ne gelecek? Doğal olarak H artı gelecek. Peki bazdan ne gelecek? O H gelecek. Asit ve baz tepkimesinin arkadaşlar net denklemini o zaman şöyle yazabiliriz. Asitten gelen H artı, bazdan gelen O H ne oluşur? Su oluşur. Arkadaşlar bu asit baz tepkimesinin net tepkimesidir. Evet, asit baz tepkimesinin nesiymiş? Net tepkimesiymiş. Arkadaşlar şimdi birkaç tane nötrleşme tepkimesini birlikte ne yapalım? Birlikte denkleştirelim gençler. Evet, birinci tepkimemiz. Tepkimenin nasıl yazılacağını öğrendik. Arkadaşlar bazın katyonuyla asitin anyonu ne yapacak? Tuzu oluşturacak. Potasyum klorür. Artı geriye kalan neyi oluşturacak? Geriye kalan da suyu oluşturacak arkadaşlar. Evet. Peki tepkime denk mi bakalım. Sol tarafta bir tane potasyum, sağ tarafta bir tane potasyum. Sol tarafta bir tane klor, sağ tarafta bir tane klor. Hidrojen bir, iki tane, hidrojen iki tane, oksijen bir tane, oksijen bir tane arkadaşlar. O zaman tepkimemiz denk. Gelelim hemen ikinci tepkimeye. <clears throat> İkinci tepkimede arkadaşlar yine bir asit baz tepkimesi. Bazın katyonuyla asitin anyonu ne yapacak? Tuz oluşturacak. Ya da arkadaşlar şu yolu tercih edebilirsiniz. Önce suyu çıkarırsınız. Yani hidrojeni alırsınız. Şuradan da bazdan da O H alırsınız. Önce siz suyunuzu çıkarırsınız. H iki O. Sonra geriye kalan da tuzu oluşturursunuz. Sodyum artı sülfat ise eksi iki. Bakın bir köşede size yazıyorum. Sodyum artı S O dört eksi iki. Yük toplamı sıfır olmadığı için ne yapacaksınız? Çaprazlama yapacaksınız ki zaten bir yazılmaz arkadaşlar. O zaman Na iki S O dört. Şimdi denkleştirelim. Arkadaşlar sodyumdan iki tane olduğuna göre o zaman sodyum hidroksitin katsayısı ne olmalıdır? iki olmalıdır. Suya bakalım. Şimdi suyun katsayısı ne? Arkadaşlar şurada bazda iki tane hidrojen var. E, asitte de iki tane hidrojen var. Gördünüz. O zaman sol tarafta dört hidrojen var. E, sağ tarafta da dört hidrojen olması için suyun katsayısı ne olmalıdır? iki olmalıdır. Böylece arkadaşlar tepkimeyi ne yapmış oluruz? Denkleştirmiş oluruz. Hemen geçelim diğer tepkimemize.
Hidrojen bromür ve kalsiyum hidroksit. Asitten hidrojeni, bazdan O H aldım ve önce ben suyumu oluşturdum. Şimdi bazda kalan kalsiyum artı iki, brom eksi. Çaprazlamayı düşünürseniz arkadaşlar ne olur? Kalsiyum bromür tuzu oluşur. Peki tepkimeyi denkleştirelim. Arkadaşlar bromdan kaç tane? Bromdan iki tane. Sol tarafta da bromdan iki olması için asitin katsayısı iki olmalı. Arkadaşlar sol tarafta bazda iki tane hidrojen var. Asitte de iki tane hidrojen var. Toplam oldu dört hidrojen. O zaman suyun katsayısı ne olmalı? Suyun katsayısı iki olmalı. Kalsiyumlar eşit mi? Evet eşit. Oksijenler eşit mi? Evet. Sol tarafta iki tane oksijen, sağ tarafta iki tane oksijen var. O halde tepkimemiz denk arkadaşlar. Hemen gelelim dördüncü tepkimemize. Dördüncü tepkimemizi denkleştirelim. Arkadaşlar öncelikle ne yapacağım? Asitten hidrojen alacağım. Bazdan O H alacağım. Neyi oluşturacağım? Önce bir suyumu oluşturacağım. Evet. Sonra geriye kalan baryum. Çaprazlamadan anlıyorum ki baryumun değerliği artı iki. Peki burada anyon ne? Fosfat. Değerliği ne? Eksi üç. Çaprazlamayı düşünürseniz arkadaşlar baryumun altına üç değil mi? Bakın baryum üç, P O dört iki. dokuzuncu sınıfta denklem yazmayı ne yaptınız? Arkadaşlar bileşik yazmayı öğrendiniz. Şimdi denkleştirelim. Arkadaşlar baryumun kaç tane sağ tarafta baryum? üç tane. Sol tarafta da üç olması için katsayı ne olacak bazın? üç. Başka arkadaşlar fosfat. Bakın fosfat kökü kaç tane? iki tane. Sol tarafta da fosfatın iki olması için asitin katsayısı ne olmalı? iki olmalı. Sıra geldi şimdi suyun katsayısını belirlemeye. Arkadaşlar bazda bakın kaç tane hidrojen var? üç çarpı iki, altı tane hidrojen burada. Peki asitte kaç tane hidrojen var? iki kere üç, altı hidrojen de burada on iki. Sağ tarafta on iki hidrojen olması için suyun katsayısı ne olmalı? Tabii ki altı olmalı arkadaşlar. Evet. Böylece tepkimeyi ne yapmış olduk? Denkleştirmiş olduk. Hemen arkadaşlar geçelim diğer tepkimemize. Bazdan arkadaşlar O H'ı aldım. Asitten zayıf asitimiz olduğu için hemen oksijenin yanındaki hidrojeni aldım ve neyi oluşturdum? Öncelikle suyu oluşturdum. Geriye kalan sodyum artı ve asetat eksi. Katyonla anyon bir araya gelecek, tuzu oluşturacak. O halde arkadaşlar tuzumuzu yazalım. Sodyum asetat C H üç C O O. Peki arkadaşlar denkleştirilmesi gereken bir şey var mı? Bakıyorum sodyum sol tarafta bir tane, sağ tarafta bir tane. Karbon sol tarafta arkadaşlar iki tane, bakın bir, iki tane karbon, sağ tarafta iki tane. Oksijenlerimiz iki tane asitte bir tane bazda üç, iki tane, bir tane sağ tarafta üç. Hepsi arkadaşlar ne? Eşit. Hidrojen iki tane, hidrojen de sağ tarafta iki değil pardon iki, üç de burada beş tane. Sağ tarafta üç hidrojen, iki hidrojen daha beş tane. Tepkime denk arkadaşlar. Gelelim altıncı tepkimemize. Arkadaşlar asitten hidrojeni aldım, bazdan O H'ı aldım. Neyi oluşturdum? Suyu oluşturdum. Geriye kalan bazın katyonuyla asitin anyonunu ne yaptım? Arkadaşlar tuzu oluşturdum. Yani sodyum nitrat tuzunu oluşturdum. E, yükleri eşit olduğuna göre, yük toplamı sıfır olduğuna göre ben katyonu ve anyonu direkt yazdım. Peki denk mi tepkime? Hemen bakalım. Sodyumdan bir tane, sol tarafta sodyumdan bir tane. Başka nitrat bir tane, sol tarafta nitrat bir tane. Hidrojen sağ tarafta iki tane, sol tarafta bir tane, bazda bir tane asitte var iki. Oksijenlerin de denk olduğunu görüyorum arkadaşlar. Hemen geçelim son tepkimeye. Asit baz tepkimesi. Asitten hidrojeni bazdan O H'ı aldım. Neyi oluşturdum? Elbette suyu oluşturdum. Bazın katyonuyla magnezyum iki A'da artı iki. Asitin anyonunu birleştirdim. Yükler toplamı sıfır. O zaman katyonu yaz, anyonu yaz arkadaşlar. Peki tepkime denk mi? Magnezyum bir tane, hemen inceliyorum. Sol tarafta da bir tane, tamam. O H arkadaşlar. Sülfat S O dört bir tane, S O dört bir tane, tamam. Başka hidrojen. Asitte hidrojen iki, bazda hidrojen iki, dört tane. Ha, o zaman arkadaşlar sağ tarafta dört olması için suyun katsayısı ne olmalıdır? iki olmalıdır arkadaşlar. Evet. Örnek bir sorumuz var. Örnek soruyu hemen inceleyelim. Sodyum hidroksit ile sülfürik asitin etkileşmesi sonucu oluşan tuzla ilgili hangileri doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar sodyum hidroksit ne? N A O H. Sodyum hidroksit. Sülfürik asit H iki S O dört. Şimdi asit baz tepkimemizi tepkimeyi hem tamamlayalım hem de arkadaşlar ne yapalım? Denkleştirelim. Arkadaşlar asitten neyi aldım? Hidrojeni. Bazdan neyi aldım? O H'ı. Ne oluştu o zaman? Öncelikle bir suyumuz oluştu. Sonra arkadaşlar bazın katyonuyla asitin anyonunu aldım. Çaprazlamayı düşündüm ve N A iki S O dördü tuz olarak buldum. Evet, oluşan tuzumuz ve suyumuz. Şimdi seçeneklere bakıyorum. Sistematik adı sodyum sülfattır. Evet arkadaşlar, sodyum sülfat tuzu oluştu. Biz adlandırmayı da dokuzuncu sınıfta öğrenmiştik. Metal adı ne? Sodyum. Peki neyle bileşik yapmış? Kökle bileşik yapmış. Kök adı ne? Sülfat.
Öyleyse gençler sodyum sülfat doğru. Formül Na iki S O dört doğru. Tuzlar nedir? İyonik yapılıdır. Doğru. O halde doğru cevabımız ne? E şıkkı. Arkadaşlar sodyum sülfat nasıl oluştu? Bakın sodyum artı bir, sülfat S O dört eksi iki. Bunları bilecektik değil mi? Yükler toplamı sıfır yapmıyorsa biz çaprazlama yapacağız. bir yazılmaz. O zaman iki neyin altına gelecek? Sodyumun altına Na iki S O dört olarak ne yaptık arkadaşlar? Yazmış olduk. Evet gençler. Biz <clears throat> bu dersimizde iki soru çözelim. Sonraki dersimizde sorularımız varsa ki var, devam ederiz. yirmi altıncı sorumuzu hemen çözelim. Aşağıdakilerden hangisi asit baz tepkimesi değildir? Arkadaşlar nitrik asit nedir? Adı üzerinde asit. Potasyum hidroksit ne? Baz. O halde bu bir asit baz tepkimesidir. Ne oluşmuş? Tuz ve su oluşmuş. Aynı zamanda nötrleşme tepkimesi. Doğru. Attım. Arkadaşlar hidroklorik asit nedir? Hidroklorik asit bir asittir. Peki magnezyum oksit nedir? Bir metal oksittir. Metal oksitler nedir? Çünkü magnezyumun arkadaşlar metal olduğunu biliyoruz. E, metal oksitler neydi? Metal oksitler arkadaşlar bazik oksitti değil mi? Bazik özellik gösterir. E, o zaman asitimin karşısında ne var? Baz var. O zaman bu bir asit baz tepkimesi mi? Evet, bir asit baz tepkimesi. Arkadaşlar hidroklorik asit nedir? Bir asittir. Kalsiyum karbonat. Arkadaşlar kalsiyum karbonat bir tuzdur. Kalsiyum karbonat. Kalsiyum hidroksit ile karbonik asitten oluşur. Bunu daha sonra göreceğiz. Tuzlar konusunda göreceğiz. Kalsiyum hidroksit arkadaşlar kuvvetli bir bazdır. Ancak karbonik asit zayıf bir asittir. Ve kuvvetli olanın borusu öter. Yani sonuçta kalsiyum karbonat bazik bir tuzdur. Yani sonuçta baz özelliği gösterir. Öyleyse bir asit baz tepkimesidir diyebiliriz. Karbon monoksit arkadaşlar bir kere bir nötr oksittir. Değil mi? Oksijenle ne yapmış? Yanmış. Asit baz tepkimesiyle bir ilgisi yok. E şıkkında sülfürik asitin bir asit, sodyum hidroksitin ise bir baz olduğunu, yani sonuçta asit baz tepkimesi olduğunu biliyoruz. Evet. yirmi sekizinci sorumuz, yukarıdaki bileşiklerden hangileri sodyum hidroksit çözeltisi ile nötrleşme tepkimesi verir? Ne yapacak? Nötrleşme tepkimesi verecek arkadaşlar. Sodyum hidroksit ne? Bir baz arkadaşlar. Peki sülfürik asit ne? Asit. Asitle baz ne yapacak? Nötrleşme tepkimesi verecek. Peki arkadaşlar ikincisinde ne var? İkincisinde asetik asit var. Yani Sirke var. Değil mi? Evet. Sirke. Peki sirke ne arkadaşlar? Asitik asit. Adı üzerinde zaten asit. E, asitle baz ne yapacak? Elbette bir tepkime nötrleşme tepkimesi verecek. Üçüncüsünde ne var? Baz var. Bazın kendisiyle nötrleşme tepkimesi vermesi beklenemez. Arkadaşlar hidrojen bromür ne? Hidrojen bromür bir asit. Elbette rahatlıkla nötrleşme tepkimesi ne yapabilir? Verebilir. Doğru cevap ne arkadaşlar? bir, iki ve dört. Hangi seçenekte var? E seçeneğinde var arkadaşlar. Evet. Dersimi burada bitiriyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın gençler.